Merhabalar dostlar. 19 Eylül 2024, 2024'e 48 sayılı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Arkadaşlar herhangi bir halka arzımız yok. Onu baştan söyleyelim. Onun dışında 3 tane bedelli ve bedelsiz sermaye arttırma var ama üçü de bedelsiz sermaye arttırma karşımıza çıkıyor. Ayas Çelik Hasır ve Çit Sanayi mevcut sermayesini 30 milyon 56 bin 400 liradan 119 milyon arttırarak 150 milyona çıkarıyor. Yaklaşık %400'lük bir sermaye artırımı var gözüküyor arkadaşlar. Gersan Elektrik ve Ticaret ve Sanayi AŞ 80 milyonluk sermayesini 160 milyon arttırarak 240 milyona çıkaracak SPK onayıyla beraber. Bu da %200'lük bir sermaye artırımı demek. Özerden Ambalaj Sanayi ve AŞ olarak da 21 milyonluk sermayesini 52 milyon 500 bin arttırarak 73 milyon 500 bine çıkaracak. Bu da yaklaşık %250'lik sermaye artırımı. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Yani inşallah, çünkü hani bedelsiz sermaye artırımı yapmak demek aslında şirket için kendi yağımda kavruluyorum. Herhangi bir dış kaynağı, dış finansmana şu anda ciddi ihtiyacım yok anlamına da geliyor. Şirket olan güveni arttırır bu. Hayırlısı bakalım inşallah. Yani daha önce fiyatlanmadıysa arkadaşlar güzel bir haber diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.